EYT ile ilgili stoklama yapalım, işte kim ne diyor, o bunu mu diyor, bu bunu mu diyor derken son dakika ATV Haber bomba gibi ekrana düşünce sinirlerimiz alt üst oldu. Beylere ve bayanlara yaş sınırı getirilmesi konusunda efendim mutabık kalınmış. Yani bu EYT değil ki arkadaşlar zaten. Böyle bir EYT mi olur? Emeklilikte yaşa takılanlar. E şimdi o zaman ne oluyor? Yani bunu çözeyim derken yeniden yaşa takıyorsunuz. Baştan beridir Vedat Bilgin 8 Eylül 99 öncesi şartlar oluştuysa onları emekli edeceğiz dedi. Bu şimdi böyle dalga geçer gibi. Ben açıkçası bunun bir taktik olduğunu düşünüyorum. Son dakika Recep Tayyip Erdoğan'ın buna müdahale edeceğini ve kesinlikle bu yaş şartının olmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu çok komik. Yani hayatın olağan akışına ters diyorlar ya. Bu aynen öyle bir şey. Hani biz neler konuşuyorduk, şimdi nereye geldik? Yani biz askerlik borçlanmasıyla giriş tarihimizi geri çekebilir miyiz? İşte doğum borçlanmasıyla giriş tarihimiz ne olur? Staj mağdurları ne olur derken bambaşka bir yere girdik. Emeklilikte yeniden yaşa takılanlar gibi bir şey oldu yani. Biz bunu kabul etmiyoruz kesinlikle. Böyle bir şey yok. İnsanlar yıllardır mücadele ediyorlar. <laughs> Yani kural değiştirme yok ya. Yani maçın yarısında kural değiştirilir mi? Böyle bir şey olur mu ya? Arkadaşlar yani bilmiyorum, ben seyrettim, yayınladım da zaten haberi, ATV Haber'in haberini. Ama ben kesinlikle bunun doğru olabileceğini, inanın aklım mantığım el vermiyor. Zaten önümüzde de seçimler var biliyorsunuz. Böyle bir riski kimsenin alabileceğini de düşünmüyorum açıkçası. Bununla ilgili mutlaka bir düzeltme haberi yapılacağını düşünüyorum. Zaten daha açıklama yapılmadı. Bunlar ön görüşmelerdir diye düşünüyorum. Maliye Bakanı da tabii olayın maddi boyutuyla olayı ele alıyordur diye düşünüyorum. Ama sonuç olarak kazanılmış bir hak var ve bununla ilgili her yere bir bütçe bulunuyor. Bunun da bütçesi bulunsun. İnsanların emeklilik haklarını lütfen ellerinden almayın. Buradan da hepinizin adına bunu söylemiş olayım. Seviyorum sizi, rahat uyuyun. Bunun düzeleceğini düşünüyorum ben. Böyle bir şey olmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Artık bu stoklama işini yarına bırakıyoruz. Yarın yapacağım o işi. Çünkü sinir sistemim gerçekten bu gece bozuldu biraz.